Amca ben sormadan sana ilaç başlayamam. Beni dinle. Önce beni dinleyeceksin.
Ben ne dinleyeceğim ulan, ben ölürüm diyorum ya.
Tamam dinleyeceğim beni önce.
Ben koa hastasıyım, bana bir hava ver ondan sonra.
Tamam amca bekle şimdi sen cevap vermek istemiyorsan beklersin aciliyet. Aciliyet. Ya bu nasıl bir şey ya? Oyun mu oynuyorum ben seninle?
Ya nasıl bir şey yani, ben derim ben. Ya ben ölürüm.
Allah Allah bu nasıl bir yobazlık?
Sen nasıl konuşuyorsun
Soru soruyorum
Ya sen
sen sen?
senden.
sen sen buna koyma.
Ha bir dur amına. Sen nasıl konuşuyorsun?
Geri zekalı ya.
Göz.
Ya ben ölürüm buradan geldim.
Tövbe estağfurullah.
Çek. Adam nasıl konuşuyor? Allah aşkına
Çıkarın bunu dışarı. Sana da bakmıyorum. Al bunu git. Nereye gidersen git.
Ya ben diyorum bana bir
Nasıl cevap veriyorsun sen şu an? Yalan söyleme. Kameralar karşısındayız.
Ulan kamera var karşıda ya.
Utanmadan kaç yaşındasın diye yalan söylüyor.
Ya bana sen utanma ya.
He, utanma.
Şerefsiz peki.
Ahlaksız ya.
Vallahi ya ben de ya ben diyorum sana hava
Ölebilirsin. Beni ilgilendirmez.
Tamam geç.
Uy.
Özürlü ya.
Ya ben ölürüm.
Anamnez alıyor ki prednol başlayacağım. Şeker hastalığın var mı diye falan. Bu nasıl bir pislik insanlar ya?
Şöyle geçin.
E geri zekalı seni dinlemeden ben nasıl senin tedavin başlayayım?
Çok.
Geberirsin inşallah.
Uy.
Cahil beni ilgilendirmez. Her cahille mi ben uğraşacağım?